Vay Vay Ankara TV'sinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2006 model Astra H aracımızı buluşturuyoruz arkadaşlar. Aracımıza uygulamış olduğumuz modelimiz Navix marka 2 GB RAM, 16 GB dahili hafızalı IPS ekran özelliğimiz ve DSP ses işlemcimiz var arkadaşlar cihazımızda. Cihazımızın rengi gördüğünüz gibi göğsümüzde uyumludur. Aracınızın göğsü gümüş gri ise gümüş gri renkte. Hangi renkse o renge göre cihazımız mevcuttur arkadaşlar. Renge takılmayalım. İsterseniz cihazımızı şöyle menüsünü bir göstereyim. Menüsü bu şekilde arkadaşlar. Cihazımızın ekran boyutu 7 inç ekran boyutudur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa yol tuşlarımız vardır. CD bölümümüz mevcuttur cihazımızda. İsterseniz başlayalım. DSP ses işlemcisi vardır söylediğim gibi arkadaşlar. 30 band equalizer ayarı yapabilirsiniz buradan. Ayrıyeten profesyonel bir ses sistemi ayarı yapabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Bunun bilgisini vermiş olalım. Navigasyonumuz var arkadaşlar cihazımızda. Cihazımızda iki farklı navigasyon var arkadaşlar. Çevrim içi ve çevrim dışı olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Yandex navigasyonumuzu hem çevrim içi hem çevrim dışı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten haritalarımız var arkadaşlar. Google Maps'ımız. Onu da çevrim içi kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Bizim yüklediğimiz Ego navigasyon ise komple çevrim dışı olarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Radyodan devam edelim isterseniz. Radyoda arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 tane kısa yol tuşumuz mevcuttur.
Kaptırmayacaklarını söylediler. Bu konuda da
Şu an şöyle frekans değişikliklerini göstereyim arkadaşlar. Frekans değişikliklerini gerçekleştiriyorum direksiyon kumandamızdan. Ses açıp kapatma ve frekans değişikliklerini direksiyon kumandamız aktif şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Radyomuzda arkadaşlar hızlı frekans geçişlerini şu şekilde yapabilirsiniz. Ayrıyetten kaydetmek isterseniz şöyle basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi kayıt başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. Tek tek kanal aramak isterseniz şu şekilde arayabilirsiniz ve ayrıyetten de şu tuşumuzda kanal aramada yardımcı olur bize arkadaşlar. Ve geri çıkmak için tuşumuzda bir kere tıklıyoruz. Geri tuş olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cihazımızda 4K video seçeneği mevcuttur. Asla donma kasma yapmaz arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim bakın. Ani tepkimelere yanıt veriyor cihaz. Gördüğünüz gibi asla bir takılma falan yok. Bu arada videomuzu arkadaşlar USB taktık. USB taktığımız zaman nereden göreceğiz videomuzu, müziğimizi, onu da hemen anlatayım. 3 noktaya tıklıyorum arkadaşlar. USB sekmesi çıkıyor arkadaşlar buradan. Ona tıkladığınız zaman videolarınızı görebilirsiniz. USB'mizi de hemen gösterelim. USB'mizi gördüğünüz gibi buraya montajını uyguladık arkadaşlar. Şu şekilde.
USB oradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. <clears throat> Bu arada cihazın ayrıştırıcı özelliği vardır arkadaşlar. USB video yüklediğiniz zaman videolar kısmını atar. Müzik yüklerseniz de müzik kısmını atar arkadaşlar. Onun bilgisini vermiş olalım. Bluetooth'umuz var. Bluetooth'tan arama yapabilirsiniz. Aramaları yanıtlayabilirsiniz. Ayrıca manuel olarak arama da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Rehberinizi indirip isimle seçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve de müzik de dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar Bluetooth'umuzdan. Bu arada arkadaşlar aracımızda ön kayıt kamerasına montajı uygulayabiliyoruz. Böyle bir şey tercih ederseniz mümkündür arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Bu arada araç bilgilerini vermektedir. Ne kadar yakıt kaldığını, yakıtla ilgili kalan süreleri falan verir arkadaşlar aracımız. Gördüğünüz gibi şurada menzilimiz falan mevcut. Burada aktif şekilde çalışmaktadır. Asla aracın orijinalliği bozulmamaktadır arkadaşlar. CarPlay özelliğimiz var arkadaşlar cihazımızda, hemen onu da gösterelim. Şu an gördüğünüz gibi CarPlay'in bağlı arkadaşlar. Şu an buradan CarPlay'in telefonun izin verdiği bütün uygulamaları buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın şu an cihazım bağlı. İsterseniz CarPlay'den çıkmak isterseniz arkadaşlar şu şekilde çıkarabiliyorsunuz. CarPlay'de sesli komuttan yanıt verebiliyorsunuz arkadaşlar. Siri burada çalışıyor. WhatsApp'tan mesaj yollayabilirsiniz. Gelen konum burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların bilgisini vermiş olalım. İsterseniz devam edelim. Chrome'umuz yüklü olarak geliyor arkadaşlar. Chrome'dan istediğiniz haberleri işte burada bütün her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar web sitesinden. Maillerimizi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar araçtayken. Play Store uygulamamız var. Play Store uygulamasından dilediğiniz uygulamaları indirebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz şekilde. Nasıl indiriyoruz? Hemen ayarlar sekmemize bastık. Kablosuz ağa tıkladık arkadaşlar. Wi-Fi özelliğimiz var. Wi-Fi'den bağlandığınız zaman otomatikman oradan istediğiniz uygulamaları indirebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'umuz yüklü olarak geliyor gördüğünüz gibi. Haritalar arkadaşlar çevrimiçi olarak kullanabileceğiniz bir navigasyon uygulamasıdır. Sesli aramalarda da sesli komutta Google'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dosya yöneticimiz var. Dosya yöneticisinden arkadaşlar USB taktığınız zaman USB'deki belgeleri görürsünüz. Şu şekilde USB kısmımız gelir buraya. Ondan müzik, video, cihazın 16 GB hafızası olduğundan dolayı oraya aktarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. <clears throat> Easy Connection uygulamamız var. Easy Connection uygulamasından Android, iOS fark etmeksizin ekran yansıtma özelliğimiz var arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Bu arada reklamsız YouTube'umuz hediyemizdir arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Ayrıca Ego navigasyonumuz var. Ego navigasyonumuzda ise tamamen çevrim dışı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hiç internet bağlantısı yapmanıza gerek yok. Şu an gördüğünüz gibi Kazım Karabekir Caddesi'nde olduğumuzu belirledi. 3 noktaya tıklıyoruz. Yeni rota dediğimiz zaman arkadaşlar istediğimiz yere açık adres girdikten sonra gidebilirsiniz. Hemen çıkmak için çıkışa tıklıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çıkışını gerçekleştirebiliyoruz. Bu arada aracımıza uygulamış olduğumuz geri görüş kamerasını da gösterelim arkadaşlar. Gece de net bir şekilde göstermektedir arkadaşlar. Bundan bilgisini vermiş olalım. Cihazımızda SD kart girişimiz de vardır. Bunun da bilgisini vermiş olayım arkadaşlar.